Sevgili hanımefendiler ve efendiler, Müftü Mahallesi'nin çok güzel insanları, muhtarı bizleri böyle çok güzel bir şekilde karşıladığınız için önce teşekkürlerimizi Sayın Muhtara ve bütün Müftü Mahallesi'ndeki arkadaşlarıma sunuyorum. Müftü Mahallesi Rize'nin benim zamanımda nüfusu en fazla olan mahallesiydi. Bilmiyorum şimdi değişen şartlar olmuştur. Bu mahalleden biz her zaman çok güzel oylarla, bana çok güzel oylarla beni Ankara'ya gönderdiniz. Ben Müftü Mahallesi'ne belki de gelip ilk defa teşekkür ediyorum. O seçildiğimiz zaman böyle teşekkürler de yoktu. Görürdük arkadaşlarımızı Ankara'ya gider, Ankara'da görevimizi yapardık. Sevgili arkadaşlar, Türkiye çok değişti. Ben seçildiğim zaman Rize'de hiçbir köyde elektrik yoktu. Bunu birkaç yerde anlattım. Rize'de çok ekonomik omurgamız olan Çaykur tekele bağlı bir şubeydi. Seçildiğim gibi, gittiğim gibi 69 senesinde Çaykur yasasını 15 arkadaşımla beraber Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde şahıs kanunu olarak çıkarttık. Yani hükümetin tasarısı olarak değil. O zaman meclis öyleydi. Şahıs kanunlarını bile çıkartabiliyorduk ve ben 1971'de 1497 sayılı kanun olarak Çaykur yasasını çıkarttım. Merkezi Rize olmak üzere hiçbir iktisadi devlet teşekkülünün merkezi Rize'de değil, Ankara'nın doğusunda hiçbir ilde yoktu. Benim tek yaptığım muhalefet milletvekili olarak gidip uğraşıp çıkarttığım kanun vasıtasıyla belediyeden İsmail Ömeroğlu zamanındaki belediye başkanımızdan metresi 50 liradan aldığımız 15 dönüm arsa üzerinde Çaykur ve oradaki lojmanlarımızı kurduk ve arkadaşlarımız orada şimdi görev yapıyor.
Disconnected.
Bu görev beni mutlu etti. Ama bu ekonomik omurgamızı teşkil eden Çaykur'u bundan 5 sene evvel varlık fonuna devrettiler. Yani özelliğini kaybettirdiler. 5 senedir bu çay kurumu zarar ediyor. Şurada merdiven altında, şurada kurduğu bir teşkilatla çay satan arkadaşlarımızın çocuklarını üniversitede 2 çocuğunu, 3 çocuğunu okuturken, merdiven altındaki çay satan insan para kazanırken bu 46-50 fabrikanın ve bu kadar güzel bir kuruluşun zarar etmesi, yarın öbürsü gün her zarar edeni sattıkları gibi, özel sektöre sattıkları gibi bu Çaykur'u da satabilirler. Uyanık olun. Benim Benim gözüm arkada kalmasın, buna sahip çıkın. Bakın benden sonra 1977'den sonra Rize benim seçildiğim Cumhuriyet Halk Partisi'nden hiç milletvekili çıkartamadı. Allah ömür verdi. 45 sene sonra tekrar karşınıza geldik. O arada benim babası arkadaşım olan Güneysu'daki Saadet Partisi, o kadar parti oldu ki benim zamanımda MSP'ydi. Başkanı, oğlu başkan, kendisi bizden beraber çalışır. 74 senesinde biz, o zaman ismi Milli Selamet Partisi, önce Nizam Partisi'ydi, Milli Selamet Partisi ile Ecevit olarak, Erbakan olarak bir hükümet kurduk. Bu hükümet sayesinde biz Kıbrıs'a çıktık. Kıbrıs'ı topraklarımıza kattık. Biz 1923'te Cumhuriyeti kurduk. 1946'da demokrasiyi Türk milletine armağan ettik. 1939'da Hatay'ı Türkiye topraklarına kattık. Yani bu millet Hatay'da dalgalanmayan Türk bayrağını dalgalandırır. Okunmayan ezanı okuttuk. Yani hep birliktik o zaman. Sonra bizi ayırdılar ama şimdi Millet İttifakı olarak en güzel şekilde birleştik. Yanlış hareket edenlere karşı mücadelemizi sürdüreceğiz. Benim gözüm açık göndermeyin bakın. 1973'te beni birinci parti, yani Cumhuriyet Halk Partisi o zaman, Cumhuriyet Halk Partisi'ni birinci parti olarak gönderdiniz. 2 milletvekili bir senatör verdiniz bana. Ama ben elimden geldiği kadar işte 360 köyün elektrifikasyonunu 71'den 76'ya kadar bitirdim. İkizdere ve Çamlıhemşin 78-80 arasında bitti. İşte bir Çaykuru emanet ettik. Ankara'nın doğusunda hiçbir ilde yok. Samsun'da yok, Trabzon'da yok, Ordu'da yok büyük şehir olarak. Diyarbakır'da yok, Antep'te yok, Kayseri'de yok, hiçbir yerde yok. Her şey elden gidebilir ama bu Çaykuru kaptırmayın. Kaptırmayın. Rize'deki neleri kaptırdınız belki bilmiyorsunuz. Belki bilmiyorsunuz. İkizdere Elektrik Santralı sizin verdiğiniz vergilerle kurulan bir kuruluştu. Bu kuruluş bütün çay fabrikalarının elektriğini veriyordu. Trabzon'daki çimento fabrikasının elektriğini veriyordu. Fakat bunu getirdik, sattık, gitti. Kime sattık? Bir İzmirli'ye sattık. Yabancı bir ortağıyla beraber. Gitti elimizden. Kimi sattık? Sizin burada bir çay bankınız vardı.
Çaybank şimdi nerede? Var mı? Yok. Çaycının bankası deniliyordu. Yok. Ne yaptık? Çay bankası satarken ismini değiştirdiler. 4 tane el değiştirdi. Şimdi Çay Bank'ın isminin ne olduğunu ben bile bilmiyorum. Ben bile bilmiyorum. Ardeşen Kereste fabrikasını sattık mı? Sattık. Çayeli'ndeki bakır işletmeleri, Madenli köyündeki bakır işletmelerini sattık mı? Sattık. Derelerimizi sattık. Derelerimizin suyunu aldılar. Yani peyderpey satılıyoruz. Ama ekonomik omurgamızı teşkil eden bu Çaykuru sattırmayın. Sahip çıkın buna. Ben daha yormak istemiyorum sizleri. Vereceğiniz oylarla Millet İttifakı'nı birinci parti yapmanızı istiyorum. Niye olmasın? Yanlış adama her zaman karşı çıkılır. Hemşerimiz de olsa yanlış ise karşı çıkacağız. Görevimiz o. Evet arkadaşlar, beni dinlediğiniz için ben inşallah Sayın Tahsin Ocaklı Bey diyor ki ben mazbatamı alırken bir tane değil iki tane belki de üç tane mazbata alacağız. O da belli olmaz. İnşallah o mazbataları gelip şeyin aslını imzalayamazsak bile suretini imzalamak suretiyle benden sonra ilk gelen milletvekilleri olarak sizlerin mecliste böyle benim gibi mücadele edeceğine inanarak hepinize saygılar, sevgiler sunuyorum.